Gaziantep'in Islahiye ilçesinde hastanede Covid on dokuz testinin negatif çıkması üzerine on dört gün süreyle kendi evinde karantinada kalması kararlaştırılan yetmiş dokuz yaşındaki İsmail Donat, yalnız yaşadığı evde hayatını kaybetti. Islahiye'nin Göltepe mahallesindeki bir apartmanda beş yıldır yalnız yaşayan İsmail Donat, on bir gün önce rahatsızlanarak Islahiye Devlet Hastanesi'ne gitti. Burada doktorların şüphe üzerine yaptığı koronavirüs testi negatif çıkan Donat, evinde on dört gün süreyle karantinaya alındı. Yalnız yaşayan ve karantina nedeniyle dışarı çıkmayan Donat'ı merak eden komşuları evine gitti. Kapının açık olması üzerine içeri giren komşuları Donat'ı yerde hareketsiz yatarken bulunca durumu jandarma ve sağlık ekiplerine bildirdi. Sağlık görevlilerince yapılan kontrolde yaşamını yitirdiği saptanan Donat'ın cenazesi hastane morguna kaldırıldı. Yapılan incelemenin ardından yakınları tarafından teslim alınan Donat'ın cenazesi Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde toprağa verildi. Öte yandan olayın ardından Islahiye İlçe Hıfzıssıhha Kurulu Donat'ın yaşadığı sekiz dairenin bulunduğu apartmanın on dört gün süreyle karantinaya alınmasını kararlaştırdı. Bunun üzerine jandarma apartman girişine şerit çekerek giriş ve çıkışları kontrol altına aldı.